Merhaba, Ustalog kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ustaların en çok tercih ettiği ikili seti tanıtıyoruz. Çantamızla başlamak gerekirse elbak sistemli çantaların üstüne aynı şekilde çantaları monte edebiliyoruz. Gördüğünüz üzere aynı çantadan sadece şu yandaki iki tırnak üst üste gelecek şekilde denk gelirse eğer ikili şekilde ister üst taraftan isterseniz çantanın bu konumundan rahatlıkla taşıyabiliyoruz. 2, 3, 4 katlı olarak da yapabiliriz. Bu çantalarda dikkat edilmesi gereken bir püf nokta daha var. Bu gördüğümüz çantayla beraber maalesef uyum sağlamıyor. Buradan gösterelim. Gördüğünüz üzere yuvası var fakat kilitlenme özelliği yok. Bu çantaları birbirinden çıkartmak için de şu yanda gördüğümüz sağda ve solda iki tane kırmızı butona basarak kaldırıyoruz ve çıkartıyoruz. Şimdi de kutu içeriğimize beraber bakalım. Bir adet GSR 18V50 darbesiz matkabımız 4 amper aküsüyle beraber. Bir adet GDX 18V200 akülü darbeli vidalama makinesi 4 amper aküsüyle beraber. Bir adet şarj cihazımız, kullanma kılavuzlarımız, her makineye birer adet kemer askı kancamız ve ikincisi. Çantamızın içeriğinde iki adet de makinelere ait yuva. Her iki makinamızın dış özelliğinden bahsetmemiz gerekirse her ikisinde de 4 amperlik akü var. Her iki aküde de şarj göstergemiz var. Makinelerin gövdesine bakarsak arka kısımlarında yüksek yerlerden düşmemesi adına bir bağlama yuvaları var. Her iki makinamızda da entegre edilmiş LED ışıklandırma var. Her iki makinamızın sap kısmında Elden kaymayı engelleyen grip kauçukla desteklenmiş. Diğer özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse tetikten ayarlı devir ayarı, sağ sol şalterimiz, kömürsüz motorumuz 50 Newton güç üretebilen çift vitesli 1 ve 2 şeklinde, 20+1 tork kademesi, 1.5-13 milime kadar tutabilecek mandrenimiz, ahşapta 35 milim, metal ve alüminyumda 13 milim delme kapasitesine sahip, 4 amperlik akü ile beraber 1.65 kilogramlık ağırlığa sahip. Diğer makinamızdan bahsetmek gerekirse devir ayarlı tetiğimiz, sağ sol butonumuz, 200 Newton'luk güçlendirilmiş darbe gücüne sahip, kömürsüz motor, yarım parmak soketli olarak geliyor. İç kısmı da bir çeyrek altı köşe bits uç takma özellikle. Gördüğümüz üzere bits ucumuzu şu şekilde takıyoruz, kilitliyoruz. Çıkartırken de aynı şekilde buradaki yuvarlağı ittirerek çıkartmış oluyoruz. Lokma takarken de yine aynı şekilde karelerini denk getirerek bu şekilde takıyor ve çıkartıyoruz. Vidalama kapasitesi olarak bits uç ya da yıldız vida uçlarıyla 8 milim vida çapına kadar vidalama yapılabiliyor. Lokmalı kullanmak istediğinizde de metrik 6, metrik 16 arası, metrik 16 dediğimiz yani 24 milim lokmaya tekabül ediyor. Bu ölçüler arasında kullanabiliyorsunuz. 4 amper akü ile beraber ağırlığı 1.7 kilogram. Bu kafa uzunluğu 17 santim, yerden yüksekliği de 25 santim. Bu makineyi birbirinden ayıran farklılıklar ise daha çok bu makinamız küçük vidalama işlemlerinde ya da delik delme işlemlerinde kullanılır. Bu makinamız ise sıkılması zor olan vidaları gayet rahat bir şekilde sıkmayı sağlar. Bir de makinalarımızı beraber deneyelim. Öncelikle GSR 18V 50 makinamızla başlayalım. Birinci vitesini aldık. Torkumuzu son noktada ayarladığımız için artık son noktada duruyor. Bir de GDX 18 makinamızı beraber deneyelim. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir sürati var. Videomuz sizler için faydalı olduysa beğenebilir, herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.